Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukudeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Rabbim nice cumalara ulaşmayı bizlere sevdiklerimizle nasip ve müyesser eylesin. <clears throat> Bugünkü vaazımızın konusu doğuştan veya sonradan engelli olan kardeşlerimiz hakkında olacaktır. Bunlara karşı tavrımız, tutumumuz ve bunların Allah katındaki yerleri nedir? İnşallah ayet ve hadisler ışığında anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Rabbim inşallah istifade etmeyi nasip etsin. Rabbimiz Tin suresinde ne buyuruyor kardeşlerim? Estaizu billah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel surette yarattık buyuruyor Allah. En güzel surette. Sümme radednâhu esfele sâfilin. Sonra onu ne yaptık diyor? Aşağıların aşağısına attık. Tabii ki insanlık özelliğini kaybeden insanlar için geçerli bu kavram. Yoksa insanlığını muhafaza eden insanlar Allah katında meleklerden daha üstündür. En güzel surette yaratılan ve alemdeki bütün yaratılanların da hizmetine sunulduğu insanın Allah katında değeri nedir? Bu sorunun cevabı hepimizin bildiği gibi insanın kendisinden beklenen nedir? İman, ibadet, salih amel, takva ve güzel ahlakı nispetindedir.
Çünkü Allah insanları bu açıdan değerlendirmektedir. Allah katındaki değerini görmek istiyorsan sen Allah'a ne derecede değer veriyorsun ona bak. Allah senin yanında nerede? Senin hayatının neresinde? İşine gelince mi Allah'ı alıyorsun, işine gelmeyince mi Allah'ı alıyorsun? Dünyalık menfaatlerin söz konusu olduğu zaman, bir tarafta da Allah ve Resulü olduğu zaman hangisini tercih ediyorsun? O zaman Allah'ın katındaki değerini anlarsın kardeşlerim. Çünkü Allah insanları bu açıdan değerlendirmekte. İman, ahlak, salih amel, ilim. Onların fiziki yapılarına, renklerine, ırklarına, cinsiyetlerine, sağlam veya engelli oluşlarına ne yapmaz Rabbimiz? Bakmaz kardeşlerim. Neyimize bakar? Kalbimize bakar. Amelimize bakar. Niyetimize bakar. Bugün inşallah engelli kardeşlerimizi anlamaya çalışacağız. Kur'an'da Allahu Teala görme, işitme, konuşma, ortopedik ve zihinsel engellilik gibi genel anlamda hastalıklardan bahseder kardeşlerim. Bu engeller hem dünya hem ahiret için de anlatılır. Ancak bunlar genelde mecaz anlamda kullanılır. Kur'an-ı Kerim'de bunlar mecaz anlamda kullanılır. Bazen de gerçek anlamında da kullanılır. Mesela ne buyuruyor bir ayette? Bakara suresinde geçiyor. Summun, bükmün, umyun fehum la yerciun. Diyor ki Rabbimiz, onlar diyor sağırdırlar. Onlar dilsizdirler, onlar kördürler. Artık hakka dönmezler. Bakara suresi 18. ayette. Tabi burada mecaz manada kullanılıyor. Kördür derken hakkı görmezler. İşitmez derken hakkı işitmez. Sen adama nasihat edersin, Allah'tan bahsedersin, Allah'tan kork kardeşim dersin. Ne yapmaz? Hakkı işitmez. Anlamaz. Görmez, bilmez. Rabbim bunlara engelli diyor. Ve bunlar artık dönmezler diyor. Aslında gerçek manada engelli olan kişiler de o kişilerdir kardeşlerim. Şöyle baktığımız zaman bir adamın ayağı veya zihninde engel varsa bu bana göre engel değildir. Belki Rabbimizin katında Allah'ın en değerli kuludur o, bilemeyiz. Eğer sabrediyorsa. Ama asıl engelli kişi zihninde sapık engeller olan, kalbinde sapık fikirler olan, hakkı görmeyen, anlatabildim mi? Asıl engel budur.
Ne buyuruyor başka ayette kardeşlerim? Yine Taha suresi 124. ayette وَمَنْ اَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَوْ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِ أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Ne diyor Rabbimiz? Her kim de benim zikrimden yüz çevirirse, tefsir alimleri bu benim zikrimden yüz çevirme meselesini Kur'an'dan yüz çevirirse diye tefsir etmiş bazıları. Bazıları benim zikrimden maksat namazdan yüz çevirirse diye zikretmiş. Bazı alimler de savaştan kaçma, cihat meydanında savaştan kaçma diye zikretmiş. Artık siz ne anlarsanız. Kur'an'dan yüz çevirmiş adam. Kur'an'ın hakikatlerini görmüyor. Diliyle Müslümanım diyor. Tamam mı? Sadece diliyle Müslümanlıkta ne yapmıyor? Olmuyor kardeşlerim. İnsan inandığı gibi yaşar. İnsan inandığı gibi yaşar. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Kema te'işûne ve kema temûtun ve kema temûtûne tuhşerun. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen de Rabbimiz bizi öyle diriltecek. Kim diyor Kur'an'dan yüz çevirirse, yani benim zikrimden, mutlaka ona dar bir geçim vardır. Maişet sıkıntısı vardır. İki yakası bir araya gelmez. Bereketi yoktur. Bir de onu kıyamet gününde diyor Rabbimiz kör olarak haşredeceğiz diyor. Rabbimiz diyor ki biz onu kör olarak haşredeceğiz. Ve o kişi diyecek ki Kâle Rabbi lima haşertene a'mâ. Ya Rabbi beni niye kör olarak haşrettin? Ben bu dünyadayken görüyordum. Değil mi? Ben bu dünyadayken görüyordum. Allah ne diyecek? Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîtehâ. Bizim ayetlerimiz sana geldiği zaman sen ne yaptın? Kör oldun onlara. Kör. Görmezden geldin. Hakkı görmedin. Seni uyarıcılar gönderdim. Bazen bu uyarıcı evinde ailen olabilir. Bazen bir davetçi olabilir. Sana hakkı gösteren insanlar gönderdim de sen ne yapmadın? Görmedin. Kör oldun. Bugün de seni kör olarak haşredeceğim diyecek. Peki engelli olmak ceza mıdır? Hayat başlı başına bir sınavdır kardeşlerim. İnsanı kainatın en değerli varlığı olarak yaratan Allah ne buyuruyor? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin daha iyi davranışça amel yaptığını imtihan etmek için, denemek için ölümü ve hayatı yaratan Allah ne güçlüdür diyor. O çok bağışlayıcıdır buyuruyor. Yaşamın içinde kardeşlerim korku olabilir, açlık olabilir, mal kaybı ya da hastalık gibi ne olabilir? Engeller olabilir.
Ve bu hayat sınavında herkes farklı sonuçlar için vardır kardeşlerim. Bu hayat herkese farklı sonuçlar için vardır. Kimi varlık sorusu, kimine darlık sorusu, kimine de sağlık sorusu vardır. Herkesin kendine ait ya kendisinin ya ailesinin neyi vardır? Bir sorunu vardır, bir derdi vardır. Gerek bedensel olabilir, gerek zihinsel olabilir. Değil mi? Çevremizde var, olmayan yok herhalde. Hepimizin var. Biz imtihan için varız. Gayemiz bu zaten. Aslında nimet demek külfet demektir bir bakıma. Peygamberimiz buyuruyor ki kardeşlerim, Garibu ve seddidü fe fi kulli ma yusabu bihi el muslimu keffaretun hatta en nekbete yunkebuha ve şevkete yuşaküha. Ne buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Amellerinizde orta yolu ve doğruyu bulmaya çalışın. Mümine musibet nevinden, yani musibet çeşitinden her ne ulaşır ise günahlarına bir kefarettir. Başımıza gelen her musibet nedir? Günahlarımıza bir kefarettir. O yüzden Rabbimize şükretmemiz lazım. Musibet beklenmedik bir hadise olmuş, ayağına batan bir diken olmuş fark etmez. Yani ayağına bir diken de batsa bu nedir? Senin için bir musibettir. Şükredeceğiz. İsyana gitmeyeceğiz. İnanan insanın her halükarda kazançlı çıkması ve varlığında da yokluğunda da imtihanı avantaja çevirmesi lazım. Allah bizi öyle bir insan olarak yaratmış ki Müslüman, başımıza nimet geldiği zaman şükredersek ne vardır? Allah arttırırım diyor. Le in şekertum le ezidenneküm ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer verdiğim nimetlere şükrederseniz arttırırım diyor. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer de diyor nankörlük yaparsanız diyor azabım şiddetlidir. Ne yaptın? Şükrettin. Allah arttırdı. Sevabını verdi. Bir musibet geldi. Ne yaptın? İsyan etmedin, sabrettin. Yine Allah sevabını verdi. Her iki halükarda, her iki olayda da ne yaptık? Avantaja çevirdik kardeşlerim. Müslüman böyle olması lazım. Zaten öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz de. Aceben li emril mü'mini inne emrahu kullehu hayran ve leyse zâlike li ahadin illa lil mü'mini in asabethu serrâ'u şekara fekâne hayran lehu ve in asabethu zarrâ'u sabara fekâne lehu hayran lehu fekâne hayran lehu. Diyor ki müminin durumu ne ilginçtir. Peygamberimiz diyor mümin ne ilginçtir diyor. Durumuna şaşıyor. Ne ilginçtir diyor. Her hali kendisi için hayırlıdır diyor. Bir durum yalnız mümine hastır. Yani bu özellik, bu durum sadece müminler için vardır kardeşlerim. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükrederse bu onun için ne olur? Hayır olur. Başına bir sıkıntı gelecek olursa ona da sabrederse bu da onun için ne olur? Hayır olur. Değil mi? Hayır olur. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır diyor Rabbimiz.
Peki imtihanı ağır gibi görünenlerin aslında cezalandırıldığını söyleyebilir miyiz? Bazen duyuyoruz işte hocam adamın işte başına şunlar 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 geldi. Adam demek kötü biriydi. Kardeşim peygamberlerin başına gelmiş. Allahu Teala belayı, imtihanın en ağırını peygamberlere, ondan sonra evliyalara, alimlere, ondan sonra salih müminlere sırasıyla böyle verir kardeşlerim. Tabi bazen derecesinin artması için verir, bazen de günahlarına kefaret olsun diye verir. Her iki halükarda da sabrın sonu selamettir. Bela ve musibet arttıkça Allah'ın sevgisi azalıyor olabilir mi? Peygamber Efendimiz bu sorulara cevap verircesine şöyle der. Ne buyuruyor? Kâle liyu'azzil müslimîne fî mesâibihimul musibetu bi. Müslümanlar benim başıma gelen musibetlere bakarak kendi musibetleri karşısında güçlü olsunlar. Benim başıma diyor gelen diyor kimsenin başına gelmedi diyor, değil mi? Peygamber Efendimiz daha küçük yaştayken anasını babasını kaybetti. Yetim büyüdü. Mekkeli müşrikler türlü türlü ızdıraplar uyguladı. Boykot uyguladı. Dişi kırıldı, taşlandı. Ne fedakarlıklar çekti. Doğru mu? Ne fedakarlıklar, zorluklar çekti. Beni hatırlasın diyor. Zorluk çeken diyor, beni hatırlasın diyor Peygamber Efendimiz. <clears throat> Kur'an'da fiziksel anlamda çeşitli musibetlere maruz kalan peygamberlerden söz edilmiş. Musa Aleyhisselam olsun, Eyüp Aleyhisselam olsun, Zekeriya Aleyhisselam olsun, türlü türlü böyle eziyetlere İsa Aleyhisselam olmuş, biliyorsunuz değil mi? Çarmıha gerildi, Zekeriya Aleyhisselam testereyle kesildi, Eyüp Aleyhisselam yıllarca, bir rivayete göre 80 yıl, yıllarca hastalıkla uğraştı. Değil mi? Peygamberlerden söz edilmiş ve bu sıkıntılar karşısında metanet ve sabır göstermelerinden dolayı örnek olarak övgüyle zikredilmiş. Rabbim Kur'an'da bunları övgüyle zikretmiş. Hayatın başa çıkılmayı bekleyen nice imtihanı gibi engelli olmak ya da engelli bir yakını olmak da ceza değil imtihandır kardeşlerim. Kişinin Allah katında değer kazanması fiziksel özellikleriyle değil, gönül zenginliğiyle ve yapıp ettikleriyle mümkün olacaktır. Değil mi? Peygamberimiz de zaten Ebu Hureyre'den naklettiği bir hadiste ne buyuruyor? İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve envalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin dış görünüşlerinize bakmaz. Sen kara kaşlısın, kara gözlüsün, renkli gözlüsün, rengin bu, şu, bu ne yapmaz? Kardeşlerim bakmaz buna.
Allah sizin ırkınıza da bakmaz. Sen işte Gürcüsün, sen Lazsın, sen işte Arapsın, sen şusun, busun, Türksün, buna bakmaz. Neye bakacak peki Allah? Neye bakacak hocam? Allah amellerimize bakacak. Yaptığımız amellere bakacak. Kalbimize nazar edecek. Tamam mı? Bunlara bakacak. Yoksa et parçasının hiçbir önemi yok Allah katında. Engelli olmak engel değildir. Doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecede kaybeden insanlar toplumsal hayata uyum sağlamada ve günlük ihtiyaçlarını karşılamada güçlük çekebilir. Bu onların hayatı kucaklamalarına engel değildir kardeşlerim. Her insan doğuştan değerlidir, onurludur. İhtiyaçlarını saygınlığa yaraşır biçimde giderme hakkına sahiptir. Kadın ya da erkek, çocuk ya da genç, çocuk ya da yaşlı, hasta ya da sağlıklı olmak insana fazladan bir değer kazandırmayacağı gibi şerefine de gölge düşürmez. Yaşlı diye o da her şeye sahip olması lazım. Gencin de aynı şekilde, yaşlının da aynı şekilde yaşam hakkı vardır. Her türlü hakka sahiptir kardeşlerim. Peygamberimiz bu durumu çağlar ötesinden şöyle dile getirir. Ne buyuruyor? Ya eyyühen nas, ela inne rabbekum vahidun ve inne ebâkum vahidun, ela la fadle li arabiyyin ala a'cemiyyin ve la li a'cemiyyin ala arabiyyin ve la li ahmera ala esvede ve la esvede ala ahmera illa bittakva. Ne buyuruyor? Ne güzel özetlemiş Peygamber Efendimiz durumu. Ey insanlar! Şunu iyi biliniz ki Rabbiniz birdir. Atanız birdir. Atamız Adem Aleyhisselam değil mi? Biz kimin ümmetindeniz? Peygamber Efendimizin ümmetindeniz. İbrahim Aleyhisselam'ın da milletindeniz. Bunu da bilelim. Peygamberimizin ümmetindeniz. Hazreti İbrahim'in de milletindeniz. Atanız bir. Rabbiniz bir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyaz tenlinin siyaha, siyahın beyaza karşılığı neyi yoktur? Üstünlüğü yoktur kardeşlerim. Üstünlük yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. Allah'a karşı sorumluluktadır. Kim Allah'tan daha çok korkuyorsa, kim bakın Allah'tan daha çok korkuyorsa emirler, yasaklar konusunda Allah katında o daha üstündür. Velev ki beyaz olsun, velev ki çekik gözlü olsun, velev ki siyah olsun, fark etmez. O korkuyorsa eğer Allah'ta, Allah katında senden daha değerlidir. Engelli kardeşlerimizin aile olmasına da engel yoktur kardeşlerim. Bakın engelli veya engelli olmayan annenin annelik duygusu aynıdır. Yani sen hangi duyguyu taşıyorsan onun da evlenmeye hakkı vardır. Onun da çocuk yapmaya hakkı vardır. O engelleri ne yapamayız? Bazı anneler duyuyoruz işte ya işte o engelli işte evlenmesin. Ya sen Allah mısın haşa? Onun evlenmeye ihtiyacı yok mu? Onun sevmeye ihtiyacı yok mu kardeşim?
Gözyaşları aynı, merhameti, şefkati, sıcaklığı aynıdır. Engelli olan çocuk da anneye muhtaçtır, engelli olmayan çocuk da anneye muhtaçtır kardeşlerim. Babanın sorumlulukları engelli olan babanın sorumlulukları engelli olmayan babanınkinden daha az değildir. Engelli olan genç de engelli olmayan gibi enerji doludur. Hayattan beklentisi, hayalleri ve umudu da sağlıklı gençten daha az değildir. Çocukluğu yaşamak için de engel yoktur kardeşlerim. Ailesi engelli çocuğu her haliyle ne yapmalı? Kabullenmeli. Her zaman yanında olduğunu ona hissettirmeli. Nazına katlanmalı, yapabileceği işleri yapmasına da fırsat vermemelidir. Hayatın gerçeklerini çocuğuna öğretmeli. Engelli olmayan kardeş ve arkadaşlarıyla asla ne yapmamalıdır? O engelli kişiyi kıyaslamamalıdır kardeşlerim. Yani kıyas yapmayacak. Engelli çocuğun yük olarak görülmesi büyük bir yanılgıdır. Bilakis Yüce Allah güçsüzler, çocuklar ve yaşlılar sayesinde bir hanenin rızkını ne yapar? Bereketlendirir. Bilemezsin, belki Allah'ın senin evinin bereketlenmesine sebep o engelli çocuğuna baktığın için Allah belki onun hürmetine ve evinde baktığın yaşlı bir insanın hürmetine Allah evine bereket veriyor kardeşlerim. Ondan sonra fiziksel ve zihinsel engellerin varlığı çoğu zaman bir gencin enerjisini yok etmez. Engelli gençler de her genç gibi engelleri aşmak ister. Belki zorlanacak, bazen kırılıp incinecek ama elinden tutulursa bu engelli kardeşlerimizin bunların da yapabileceği her şey vardır yani. Allah'ın izniyle her şeyi yaparlar. Desteksiz kalırsa, dışlanırsa ve susturulursa içine kapanacak, hatta bu sefer ilahi adaleti sorgulayacak, isyana girecek. Belki bir insanın hayattan kopmasına da sebep oluruz. Bunun da vebalini ödeyemeyiz. Sosyal hayatta yalnızlaştığında, işe yaramadığı ima edildiğinde, kendisine acındığını gördükçe, çevre düzenlemesi yapılırken kendi varlığının unutulduğuna şahit olursa, mesela bir etkinlik yapılacak, adam engelli, bunu dışlıyorsun. Bunu hissettirirsen Allah muhafaza kalbi kırılır. Hangimiz yok sayılmayı, görmezden gelinmeyi kabullenebiliriz ki? Başarılı olmak için kardeşlerim bir engel yoktur. Gözlerini kaybeden Aşık Veysel'i bilirsiniz. Türküleri meşhurdur. Cemil Meriç'in düşünceleri, Eşref Armağan'ın resimleri, yine sandalyeye bağımlı Stephen Hawking'in buluşları, değil mi? Bunları hep duyuyoruz. Onların insanlığa hediye ettiği nadide kitaplar, can alıcı tespitler, eskimeyen türküler, muhteşem tablolar, keşif ve icatlar engellilerin engel olamadığını anlatmaya yetmez mi kardeşlerim? Tabii ki bu bir imtihandır. Engelli aileler üzüntüye girebilir, sıkıntıya girebilir. Acaba ben ne yaptım da, ne günahım vardı da Allah bunu bana verdi diyebilir. Asla isyana düşmemek lazım.
Rabbimize dua etmek lazım. Ne diyor Peygamber Efendimiz? An Ebu Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ezhebtu habibeteyhi fesabera ve ihtesebe lem erda lehu bi sevabin dûnel cennet. Kimin iki sevgili gözünü alırım da Allah buyuruyor. Kimin diyor gözünü alırım diyor. Sevgili yani göz nedir? Bizim için değerlidir değil mi? Gözünün yok olduğunu düşünsene. İki gözünü Allah aldı. Alırım da diyor o karşılığını benden bekleyerek buna sabrederse onun için cennetin dışında hiçbir ödüle razı olmam diyor kardeşlerim. Yani bunun karşılığında diyor cennet vardır diyor. Engelli kardeşlerimiz de ibadetten de mahrum bırakılmamalı. Rabbimiz onlara kolaylık vermiştir. La yükellifullah nefsen illa vus'aha. Allah kişiye kaldıramayacağı yük yüklemez. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şeriflerinde bir sahabe namaz kılamadığını söylüyor. Peygamber Efendimiz oturarak kıl diyor. Oturarak kılamıyorsan diyor yan yatarak kıl. Bunu da yapamıyorsan ima ile kıl. Yani dinimiz kolaylık dinidir. Yessiru ve la tuassiru beşşiru ve la tuneffiru diyor Peygamber Efendimiz. Zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin diyor kardeşlerim. O yüzden belki biz de yarın engelli olabiliriz. Hiçbirimizin neyi yok? Garantisi yok kardeşlerim. Tepeden bakmayalım, hor görmeyelim. Allah'ın ilahi adaleti vardır. Tamam mı? Hak sillesinin sedası yoktur. Bir vurdu mu da devası yoktur. Allah-u Teala o kişiye merhamet eder, ona şifa verir. Sonra aynı belayla, aynı dertle sen müptela olursun. Bu sefer kaldıramazsın. O yüzden onları hakir görmeyelim engelli kardeşlerimizi. Onları topluma kazandıralım. Onları dinlerken gözlerinin içine bakalım. Anlayamadığımız yer olursa bir daha tekrarlattıralım. Anlamış gibi yapmayalım. Onlara değerli olduğunu hissettirelim. Rabbim inşallah bizlere de bunun hürmetine günahlarımıza kefaret olur inşallah kardeşlerim. Bir duyurumuz da var. Pazar günü, yarın yani bu pazar saat 12'de Hulusi Yutkap amcamızın mevlütü vardır. Tüm cemaatimiz de davetlidir kardeşlerim. Rabbim inşallah Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak öldürmeyi bize nasip etsin, ölmeyi. Allah'a hakiki kul, Peygamber Efendimiz'e hakiki ümmet olmayı nasip etsin. Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.